Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün L G S iki bin yirmi iki Türkiye birincisi olan Fahri Efe İçten'le beraberiz. Ee, L G S'ye giren arkadaşlarımız için neler yapılmalı, neler yapılmamalı gibi sorularla karşınıza çıkacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk önce programımıza katıldığın için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Aa.
Ee, birinci sorumuzla başlayalım. Türkiye birinciliğini hedeflemiş miydin?
Evet, e, ben yedinci sınıftan beri bunun için çalışıyordum ve gerçekten bunu isteyenler bence önceden kafaya koymalı. Buna inanıp çalışmalı. Böyle. Ben istiyordum yani.
Yani Türkiye birinciliğine, hedefine hem inanıyordun hem de birinci olacağına güveniyordun.
Evet, evet.
Hmm. Ee, ders programın var mıydı yoksa programsız mı çalıştın?
Benim böyle e, belirli bir programım yoktu. Ben daha çok böyle e, serbest takılan bir insanım. Ama e, yani bir günde de böyle programım olmadığı için e, çalışmamazlık yapmıyordum. Her gün gerçekten yeteri kadar çalışıyordum yani. Günde iki yüz sorunu, üç yüz sorunun altına düşmemeniz lazım arkadaşlar. Ki e, şu konuları bir günde bile unutabiliyorsunuz bazen. En başa dönmeniz gerekiyor.
Fırsatı bulduğunda yani ders çalışıyordun.
Evet.
Hmm. Yani, e, serbest bir çalışma ortamın vardı. E, hiç ders programın yoktu. Ama fırsatı bulduğunda her zaman ders çalışmayı hedefliyordun. Yani hep böyle çalıştığında hiç canın sıkılmıyor muydu? Hiç oyun oynamıyor muydun?
Ee, şöyle aslında e, babam böyle biraz e, katı bir insandır. E, o yüzden e, telefonu falan, telefon, bilgisayar bunları bana yasaklamıştı. Siz için de iyi olan budur arkadaşlar. Gerçekten televizyon falan izlemedim ben. Çünkü bu tür aletler sizin öğrendiğinizi unutturuyor. Yani mesela ben matematik çalışıyorum. Sonra çalıştıktan hemen sonra gidip televizyon izlersem gerçekten bu öğrendiklerim için kötü oluyor.
Yani konuyu anladığından itibaren hemen soru mu çözüyordun hemen unutmamak için?
Yani hiç böyle dijital bir şeye bakmadan şöyle küçük aralar verebilirsiniz. Kardeşinizle konuşabilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz. Dijital olmayacak şekilde. Buna dikkat edin ne olur. Yani gerçekten sadece bir seneliğine bunlardan uzak durun. Gerçekten L G S başarınızı etkileyecektir.
Yani bize, e, telefon, bilgisayar, tablet gibi şeyleri kullanmamamızı tavsiye ediyor Fahri Efe.
Evet.
E, bütün konuları sekizinci sınıfa mı bıraktın yoksa yedide altıda çalıştın mı?
Ee, benimki böyle biraz normalden farklı. Ben yedinci sınıfta yedinci sınıf konularını bitirmiştim ilk başta. Sonra da sekize geçtik babamla beraber. Ee, sekizinci sınıf konularını da zaten sekize geç-, geçmeden bitirmiştim. Ee, yani bunu yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz ama tamamen kendi isteğinize kalmış. Yani böyle birinci olmak için bunu zorunlu yapmanıza gerek yok.
Böyle.
Bir mola verebilir miyiz? Konuları yani babanla mı bitirdin?
Ya evet, babam cidden destek olmuştu bana. Yani gerçekten e, onun büyük bir emeği vardı. yedinci sınıfta bitirdik konuları. sekizde de artık sadece yeni nesil soru çözmek, çözmeye odaklandım.
Hı hı.
E, böyle de oldu.
Bir de çoğu arkadaşlarımızın böyle bir sorusu var. Ee, paragraf soruları için günlük kitap okuma saati yapıyor muydun?
E, şöyle ben her gün e, uyumadan önce kitap okuyordum. Neden kitap okuyordum? Çünkü L G S'de gerçekten yani sorular gerçekten zor değil. Ama siz mesela şunu yapmaya çalışın. Sürenizin fazla gitmemesi için mesela paragrafı ilk okuyuşunuzda paragrafı anlamalısınız. Bunun için de sizin kitap okumanız lazım. Okuduğunu anlama dediğimiz olay. Yani tabii mesela üç dört kere de okursan anlarsın ama bu senin için süre kaybıdır.
Günde kaç saat kaç dakika kitap okuma yapıyordun?
Ya yarım saat bile yeterli. İstersen on dakika bile okusan her gün bunu yaparsan zaten büyük bir yararı olacaktır.
Yani bize e, her gün mutlaka okuma, kitap okumamızı tavsiye ediyor Fahri Efe.
Evet.
Yani e, günde ortalama kaç saat çalışıyordun, kaç saat uyuyordun?
Şöyle yani mesela okula gidiyordum ben sabah zaten dokuzda diyelim okul.
Bu ara arkadaşımız Şanlıurfa Uğur Okulları'nda öğrenim görüyor.
Ortalama bir saat.
Kaçıncı sınıftan itibaren?
yedinci sınıftan itibaren.
Yedinci sınıftan itibaren Şanlıurfa Uğur Okulları'nda okuyordu.
Evet.
Evet, okula gittiğinde
Okula gidiyorduk. Ee, öğretmenlerimize derslere giriyorduk. Zaten derslere girmediğimiz zamanlarda soru çözümü yapıyordu okul bize. Ee, okulda da soru çözüyordum ama benim bu çalıştığım saatleri şöyle söyleyeyim. Okul dışında da yani mesela okulda biz bugün etüt yaptık, evde çalışmama gerek yok. Kesinlikle böyle bir şeyin olmaması lazım. Ben her gün etüt yapmamaya rağmen okulda geç saatlere kadar sekize dokuza kadar yine eve gidip çalışıyordum. Yani hadi bir saat mola verirsin, yarım saat mola verirsin.
evde de çalışıyordun yani.
Evet.
Ee, en sevdiğin ders hangisiydi?
Benim e, sayısal dersleri seviyorum yani daha çok matematik ama feni de gerçekten seviyorum. Yani bu derslerin sorularını çözerken gerçekten keyif alıyorum. Özellikle yeni nesil sorular. Ee, yani son zamanlarda artık matematik ve feni çözmekten zevk alıyorum.
Ortalama günde kaç tane matematik çözüyordun?
Ee, günde ben yetmiş yüz arası bir şey çözüyordum. Tabii diğer dersler de var.
Diğer dersleri de ihmal etmiyordum yani.
Evet, zaten ihmal edersen gerçekten full çekmek bayağı zor olacaktır. Full istiyorsanız arkadaşlar tüm derslere bölüştürerek zamanınızı güzel bir şekilde çalışmanız lazım.
Yani bazı e, bazı arkadaşlarımız diyor ki ya abi bu Türkçe, matematik, fen en önemli derslerdir. Tek ona yoğunlaşın, bu çok yanlış bir e, davranışmış.
Eğer bir insan full çekmek istiyorsa ilk önce ara dersleri fullemeli diyor Fahri Efe. Ee, bundan dolayı ara dersler, yani İngilizce, din kültürü, sosyal hiçbir zaman küçümsemiyoruz. Ve e, her zaman ve her zaman günde az da olsa çözüyoruz. E, sekizinci sınıf olan arkadaşlarımıza ne tavsiye ediyorsun?
Şöyle e, gerçekten şimdi şöyle bir şey var. E, L G S'ye girince mesela ben kötü yapacağım, hayatım bitecek kafasında olanlar var. İşte babam beni evden atar, annem şöyle şöyle yapar,
Fırında çalıştırır.
sanayiye verir beni babam. Hayır arkadaşlar, hiçbir anne baba gerçekten bunu evladına yapmaz. Onlar da sizin iyiliğinizi istiyor. Gelecekte sizin gerçekten iyi bir meslek sahibi olmanızı istiyor. Bunlar biraz klasik laflar ama gerçekten doğrular. Ee, yani siz o başarıyı mesela ben ilk başta gerçekten e, hiçbir çocuğun ben e, şöyle ders çalışarak yani ders çalışmaktan zevk aldığını söyleyemem. Yani gidip o hadi
Şu an Türkiye birincisi ders çalışmaktan yani zevk almıyor diyebiliyoruz değil mi?
evet bunu yapmanız gerek. Bir sene arkadaşlar dayanırsanız ya ben şu an daha hayatımı yaşayamadım L G S'den sonraki ama gerçekten mutlu, stressiz bir şekilde e, şu an yaşıyorum, yaşamaya devam ediyorum.
Hayatın tadını vereceksin yani.
Evet, tamamen öyle olacak. Bir senemi verdim ama galiba hayattan dört senemi geri kazanacağım. Ee, iyi bir lise, iyi bir üniversite zaten. Bunu da unutmamak gerek. Böyle.
Şu an arkadaşımız yüz doksan üç kişi arasında birisi, yani full çekenlerin arasında. Hangi liseyi düşünüyorsun?
Ee, şöyle İstanbul Erkek Lisesi gibi duruyor. Ee, ben büyüdüğümde yani üniversitede mühendislik bölümüne tercih etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz ki zaten Almanya'da da mühendislik çok ileri bir seviyede. Ee, dünyanın en iyi mühendislik okulları Almanya'da. Bu yüzden İstanbul Erkek Lisesi de Türkiye ile Almanya'nın ortaklaşa e, işbirlikti, işbirlikteliğiyle kurduğu bir okul. E, Almanca dersler işleniyor. Sözel dersler Türkçe işleniyor. E, tamamen Almanya için sizi yetiştiriyorlar. Almanya'ya giderseniz yani orada güzel bir işe hemen başlayabiliyorsunuz.
Türkiye'de olmuyor mu böyle bir şey?
E, Türkiye'de de işe başlayabilirsiniz ama e, bunun için mesela Y
Almanya'da fırsatlar daha fazla, daha iyi.
Evet öyle. Bunun için mesela e, Y K S'ye hazırlanmanız lazım Türkiye'de üniversiteye girmek için. Ama mesela e, e, gittik mesela Almanya'ya gitmek istiyorum. Ben Y K S'ye hazırlanmadan orada e, kendilerine özgü bir sınavları var onların. Ona giriyorum. Yeterlilik olgunluk se- e, seviyesi saptama sınavı galiba öyle geçiyor.
E, gidiyorum Almanya'da işe başlayabiliyorum bu sınavdan başarılı olursam. Yani bu tabii ki size kalmış bir şey. İki tarafı da seçebilirsiniz ama yani ben şu an e, mühendislik Almanya'da daha iyi olduğu için, eğitim daha iyi olduğu için ben oraya gitmek istiyorum.
Ee, şimdi hani diyorsun ya bir senemi verdim. beş, altı, yedide boş mu bıraktım yani?
Hayır, bence bu da çok yanlış bir ifade. Yani bazı öğretmenler bazen bunu söylüyor ama gerçekten iyi bir temel. Mesela ben toplamayı bilmiyorum ama toplamanın bir üst seviyesi mesela çarpma diyelim. Çarpmanın bir üst seviyesi üslü ifadeler hani. Çarpmayı bilmeden üslü ifadeleri işlersem ben üslü ifadelerden de hiçbir şey anlamayacağım.
Yani e, şunu diyor arkadaşımız, sekizinci sınıf sadece sekizinci sınıfta kazanılmıyor.
Evet.
beş, altı, yedide kazanılıyor. Eğer beş, altı ve yedide iyi bir temeliniz varsa e, kazanabiliyorsunuz. Var. Hemen şu son soruyla bitirelim. E, benim gibi L G S öğrencilerine ne tavsiye edersin?
Ee, gerçekten ve gerçekten kitap okumayı ihmal etmeyin. Yani cidden bu çok önemli ve e, hızlı okuma teknikleri de biliyorsunuz önemli arkadaşlar. Yani bir paragrafı bir dakikada okumak var, bir de on saniyede okumak var. Bunun için de e, Şanlıurfa'da Pusula Akademi diye bir dershane var. Gerçekten onlar da bu işin e, bir ustası olmuşlar artık. Kitapları bile, kitap bile yazmışlar.
Hangi alanda?
E, hızlı okuma, evet.
Hızlı okumayla mı?
E, yani buradan da yardım alabilirsiniz. YouTube'da da videolar var. Bunları da bulabilirsiniz. E, ek olarak şöyle bir şeyler demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, gerçekten hocalarınız falan da bunları size söyleyecektir ve kilit noktası var şu L G S'nin. Yani korkmayın. Bir kere bu sınavdan korkmayın ve sınavda stres yapmayın. Ne olur stres yapmayın. Mesela ben ilk girdiğimde şöyle zannediyordum. Hocalar mesela biz konuşunca böyle direkt bizi sınıftan atacaklar falan. Ama gerçekten e, bana iyi hocalar geldi böyle. İlk başta bizi yumuşattılar. Yani kendinizi böyle çok heyecana kaptırıp böyle ayağınızı falan yerde böyle sürekli titretmeyin, ne bileyim. Nefes alışverişinizi düzenleyin arkadaşlar sınavda. Yani mesela siz büyük bir kalp atış hızıyla okursanız soruları eminim küçük şeyleri kaçıracaksınızdır. Böyle rahat okuyun soruları falan. Ee, rahat olun. Yani ben de L G S'den önce tabii siz haklısınız, heyecan yapıyorsunuz ama o L G S başladığı anda onu bırakmanız lazım. Zaten, e, ilk böyle ben ilk bir dakikada gerçekten heyecanlıydım. Böyle etrafıma bakıyordum. Ama sonra, e, heyecanım gitgide azalmaya başladı.
Ya heyecan yapmayın, bunu da söylemek istiyorum. E, kitap okumayı ihmal etmeyin. Ve e, şöyle bir şey de var. E, kaliteli kitap seçimi çok önemli. Ya mesela benim bazı e, çözdüğüm kaynaklar vardı. Gerçekten L G S tipi sorulardı. Yani gerçekten yeni nesiller.
Hangi kaynaklarda? Arkadaşlarımız soruyor da şu an.
Ya şöyle mesela e, Challenger serisi vardı. Tonguç'un bazı serileri vardı. E, Zor ve Ötesi özellikle ben bunu çözmüştüm. E, Fenomen var. Fenomen B diye geçiyor şu an. A'sı da var, B'si de var ama A biraz daha eski nesil tip. B de yeni nesil tip. Fenomen B de güzeldi. Bir sürü kaynağım vardı yani benim yüz elliye yakın kaynağım vardı ama böyle seçkinler var aralarda. Ne olur bunları da çözün, gerçekten ihtiyacınız olacaktır bunlara.
Teşekkür ederiz bize vakit ayırdığın için.
Bir şey değil.
Ee, şu an arkadaşlar karşımızda Türkiye birincisi var. Yani dile kolay ama şu an Türkiye birincisi var. doksanda doksan, yani beş yüz tam puan alan bir arkadaşımız var. Lütfen bu videoyu eğer sekizinci sınıfı, sınıfsanız hiç ihmal, ihmal etmeyin, e, bu videoyu izlemeyi. Direkt orada bir abone tuşu var. Oraya basın, bir de like atın, yeter bize.